Bir yazar düşünün. Özellikle 1930 ve 40'lı yıllar arasında şiirsel anlatımıyla, insana, topluma bakışıyla dikkat çekip epeyce okunmuş bir yazar. Kimden mi bahsediyorum? Bir ömre sayısız kitap, yüzlerce insani deneyim, çoğu filme çekilmiş, sahneye uyarlanmış roman, onlarca ödül sığdıran hem de bu ödüllerin biri Pulitzer, diğeri Nobel Edebiyat Ödülü olan Amerikalı yazar John Steinbeck'ten. Irgat bir ailede 1902 yılında doğan Steinbeck bir yandan okula giderken diğer yandan zorlu hayat şartlarına uyum sağlamak için pek çok ağır işte de çalışmak zorunda kalmış. Gerçi bu deneyimler onun ileride içinde yaşadığı dünyayı, insanları daha iyi anlayıp romanlarında esin kaynağı olmuş ama yine de zor geçen bir çocukluk onu muhtemelen fazlasıyla zorlamış olmalı. Tıpkı romanlarında yansıttığı sert yaşam koşulları gibi ve belki de onlardan daha sert bu koşullara uyum sağlamaya çalışan insanlar gibi. Ama yine de Steinbeck'in romanlarında ağır trajedi ve acıklı ve zor hayat şartları olsa da her zaman umut etme duygusu da var olmayı başarır. Sözü fazla uzatmadan gelin bu bölümde böylesi büyük bir yazarın uzun bir öykü olarak yazdığı İnci kitabından bahsedelim. İncelemeye geçmeden önce kısacık da olsa hikayenin geçtiği yere, burada yaşayanların ne işler yaparak geçindiklerine, içinde bulundukları koşulların onların karakterlerini nasıl eğip büktüğüne bir bakalım. Hikayemiz Meksika'da La Paz adında bir sahil kasabasında geçer. Burası yerli halkın beyaz ırk tarafından sürekli sömürüldüğü ve üzerine bindirdiği baskılarla kontrol altında tutmaya çalıştıkları bir yerdir. Bu bakımdan kitap bize kolonyalist bir ortam sunmaktadır. Bölgenin kıyı bölgesi olması geçimlerini daha çok denizden kazandıklarını göstermekte ve burada inci avcılığı yapan halkın buldukları incileri düşük pahalı mevcut tüccarlara satarak geçimlerini sağladığını görürüz. İnsanların bu baskı eşliğinde kıt kanaat geçindiklerini de söylemeden geçmeyelim. Zira tüccarlar avcıların elindeki incileri yok pahasına almakta ve onlara sadece ölmeyecekleri kadar ücret ödemektedirler. Artık asıl hikayeye geçelim. Ne dersiniz? Tekrarlanan öyküler vardır insanların ağızlarında. Tekrarlandıkça iyinin kötü, yasak olmayanın yasak, günah olmayanın günaha doğru dönüştüğü. İşte bu hikayede La Paz kasabasında yaşayan Kino, karısı Juana ve küçük çocukları Soyotito'nun başından geçenlerin hikayesi. Anlatıldıkça tersine anlamları anıştıran, hayırlı ve uğurlu olsun diyerek başlayan maceralarının hayırsız ve uğursuz bir hale dönmesinin hikayesi.
Sabah henüz gün daha doğmamış ama horozların yeni güne hazır tetikte beklediği saatlerde Kino gözlerini açtı ve usulca sarındığı battaniyeden kafasını uzatarak beşikteki mışıl mışıl uyuyan sevgili oğlu Soyotito'ya baktı. Odada yanan ateşin ferinin geçtiği karısı Juana'nın üstündeki yorgana her tarafını örtecek şekilde sarılmasından belli oluyordu. Her ne kadar uyanmış olsa da hemen yataktan çıkmak işine gelmiyordu. Sabah güne başlamadan önce içinde yükselen şarkının melodisini bekliyor, duyar duymaz güne başlamanın keyfini sürmek için öylece oyalanıyordu. Derken Juana da uyanmış, kalkıp ateşi harlamak ve ocağın içine odun atmak için uyku sersemi odanın içinde dolanmaya başlamıştı. Neyse ki ateş sönmeden başardı bu işi. Soyotito'yu beşiğinden aldı ve hemen altını değiştirdi. Kino artık kalkmak zorunda olduğunu hissede dursun, Juana'nın melodisi duyulmaya başlamıştı bile. Kapıyı açıp dışarıya çıktı. Güneş birazdan sıcak ve ışıltılı yüzünü göstermek üzereydi. Juana, Soyotito'yu temizledikten sonra odanın tavanındaki payandaya bir iple bağlayarak salıncak misali astı. O sırada Kino yeni başlayan güne karşı türküsünü söylemeye hazırlanıyordu. Bir anda payandanın hemen ucunda bir karış boyunda bir akrep beliriverdi. Kino, Juana'nın çığlığı ile kendini eve attı ve o anda akreple göz göze geldi. Soyotito tatlı gülücükleri ve yumuk elleriyle akrebi kendine çağırıyor. Akrep ise kuyruğunu iyice dikleştirmiş bir şekilde ipten aşağı doğru yavaş yavaş iniyordu. Juana darmadağın olmuş, Kino temkinli bir şekilde akrebi nasıl yakalayacağını hesaplıyordu. Nitekim tam akrep Soyotito'yu sokacağı esnada Kino bütün gücüyle sıçrayıp akrebi tutmaya çalıştı. Aslında neredeyse başaracaktı ama akrep son anda kuyruğunu Soyotito'ya batırmayı başardı. Kino yere düşen akrebi tekmeleye tekmeleye ezip iyice canını çıkarttıktan sonra Soyotito'nun çoktan zehirlendiğini fark etti. Juana bir köşede kendinden geçmiş bir vaziyette büyülü sözler söylüyordu. Yine de bağırış çağırış feryat eden oğlu Soyotito'ya yaklaşıp akrebin soktuğu yeri temizlemek için iyice yaraya yaklaşıp emmeye ve zehiri küçük oğlunun vücudundan uzaklaştırmaya çalıştı. Çocuğun acı dolu feryatlarını duyan komşular ve Kino'nun kardeşi Juan Thomas, karısı Antonia ve dört çocukları da kapıya koştular. Kino ne yapacağını şaşırmış vaziyette öylece donmuş halde bekliyordu. Sesi duyup gelen ve kapıdan içeriye göremeyen komşuları sürekli hep bir ağızdan ne olduğunu sorguluyorlardı. Ne olacak? Çocuğu akrep sokmuş. Cevabını alanlar ise hiç vakit kaybetmeden yazıklanmaya başlıyordu. Bu insanların hepsi akrep nedir bilirlerdi. Akrebin soktuğu bir yetişkin ağır hasta olabilirdi ama bir bebek zehir yüzünden kolayca ölebilirdi. Bilirlerdi. Önce şişme, ateş, boğaz daralması gelirdi. Sonra mide kasılmaları. Eğer yeterince zehir girmişse Soyotito da ölebilirdi. Doktor dedi Kino. Koşun, hemen doktor çağırın, çabuk.
İyi de buraya doktor gelmez ki. Bu sazlıktan yapılmış, ev olduğu bile belli olmayan barakalara bugüne kadar kaç doktor gelmiş de bugün gelsin? Kino kalabalığın içinde dolaşan bu sesleri duyuyor ve mecburen hak veriyordu. Lanet olsun diye geçirdi içinden. Kasabanın kerpiç evlerinde oturan zenginler dururken buraya mümkün değil gelmez. Gelmez dedi avludakiler. Gelmez dedi kapıda birikenler. Kino da bu düşünceye katıldı. Doktor gelmez dedi Kino Juana'ya. Juana tek ve ilk evladını kaybetme korkusu ile adeta dişi bir aslan gibi baktı Kino'ya. Kino, Juana'nın gözlerinde yanan acıyı görür görmez içinde başlayan acıklı aile türküsünü de aynı anda duymaya başladı. O gelmezse o halde biz ona gideriz. Juana çabucak Soyotito'yu bir battaniyeye sardı. Kucağına aldı ve Kino ile kapıda birikmiş kalabalığı yararak yola koyuldular. Saz kulübelerin bittiği, taş ve kerpiç kentinin başladığı bölgeye geldiler. Fıskiyelerin oynaştığı, sarmaşıkların duvarlara mora, kiremit kırmızısına, beyaza çiçeklediği serin avlu bahçelerinin kentine. Kilisenin önüne vardıklarında önünde dilenen dilenciler Juana'nın üstündeki elbiseden, başına taktığı yeldirmeden, Kino'nun kim bilir kaç kez yıkanmış olduğu bile belli olmayan giysilerinden fakir olduklarını anladılar. İyi de doktor fakirlere bakmaz ki. Kilise önündeki dilenciler insan sarrafı olmuşlardı. Günah çıkarmaya gelen insanların yüzlerine bakarak ne günah işlediklerini bilebilirlerdi. Doktoru da tanıyorlardı. Onun kayıtsızlığını, acımasızlığını, açgözlülüğünü, tutkularını, günahlarını biliyorlardı. Ana rahminden alınırken beceriksizce öldürdüğü çocukları, istemeye istemeye sadaka niyetine dağıttığı kirli paraları biliyorlardı. Onun elinden ölenlerin kiliseye taşınışını çokça görmüşlerdi. Doktorun muayenehanesine geldiklerinde Kino nefretle dolmuştu. Bu doktor onlardan biri değildi. Bu doktor hemen hemen 400 yıllık bir süreden beri Kino'nun ırkını döven, aç bırakan, yağmalayan, aşağılayan bir ırktan geliyordu. Bu ırk onları öylesine korkutmuştu ki yerliler boyun eğip kapısına koşmak zorundaydılar hep. Bu ırktan gelen birine her rastladığında böyle olurdu Kino. Güçsüzleşir, ürker, öfkeyle dolardı içi. Öfkeyle korku el ele yürürdü içinde. Doktorla konuşmaktansa onu öldürmek çok daha kolaydı Kino için. Çünkü doktorun ırkından gelenler, Kino'nun ırkından gelen herkesi hayvanlara seslenircesine sesleniyorlardı. İçinde birikmiş öfkesine rağmen eli kapının demir halkasına gitti. İstemeye istemeye şapkasını çıkarıp sert ve bütün gücüyle dövmeye başladı. Kapı aralandığında kendi ırkından bir adamın yüzü belirdi. Kino hemen durumu izah etti. Benim oğlanı akrep ısırdı. Doktor bey hemen bakıversin.
Adam doktora hemen haber vermeye gitti. Kino kafasını içeriye doğru uzattı. Büyük kare bir bahçe içinde küçük bir havuz kenarında bir karyola, üzerinde şişmiş göbeğinden ötürü kapanmayan ipek sabahlığıyla doktor yarı oturur yarı yatar vaziyette kakaosunu içiyordu. Önünde ise koca bir pirzola olan tabak duruyordu. Doktor adama ne var der gibi omuz silkti. Adam kapıda duran Kino'yu göstererek şikayeti arz ediyordu. Zavallı bir kızılderili bebeğiyle gelmiş. Akrep sokmuş bebeği dediğine göre. Doktor öfkesinin kabarmasını fırsat vermeden fincanını usulca elinden bıraktı. Benim zavallı kızılderililerin böcek sokmalarını iyileştirmekten başka işim yok mu? Ben doktorum doktor, veteriner değil. Sonra adam Kino'ya doğru gelerek parasının olup olmadığını sordu. Kino özenle sakladığı 8 inci tanesini cebinden çıkararak adama gösterip bunlar yeterli olur mu diye sordu. Adam hızlıca doktorun yanına gitti ve aynı hızla geri geldi. Üzgünüm dedi. Doktorun acil bir hastası çıktı ve ayrılmak zorunda kaldı. Kino kucağında Soyotito'yu tutan Juana'ya öylece baka kaldı. Bir müddet sonra Kino ile Juana yavaşça kumsala indiler. Kino'nun kanosuna, dünyadaki tek değerli malına doğru yürüdüler. Juana kumsaldan bir avuç deniz yosunu alıp lapa yaparak Soyotito'nun omzuna koydu. Artık bebek daha sakindi ama boynuna doğru morarma daha da yayılıyordu. Juana gökyüzüne bakıp Tanrı'ya bebeğini kurtarabilmek için kocası Kino'nun değerli bir inci bulması için dua etti. Ne garip değil mi? Çocuğunun kurtulması için değil de onu kurtarmak adına gerekli parayı bulmak için dua etmesi. Derken kanoyla denize açıldılar. Umutları henüz tazeyken bir şeyler yapmaları gerekiyordu. Kino yakaladığı her istiridyede büyük bir inci olması dileğiyle atıyordu sepete. Şansın onlardan yana olduğuna inanıyordu. Tabii Tanrı'nın da. Kino büyük bir istiridye daha yakaladı. Fakat bu kez içinde karşı koyamadığı bir neşe dalgası da beraberinde yükseliyordu. Juana endişeli gözlerle Kino'ya bakıyor, bir taraftan da kanoyu sabit tutmaya çalışıyordu. Kino'nun gözleri heyecandan alev alevdi. Juana onun heyecanını sezmişti ama görmezlikten geldi. Bir şeyi çok fazla istersek iyi değildir. Bazen şans ters dönebilirdi. Ayarında istemeyi bilmeli kişi. Tanrı ile ya da tanrılarla iyi geçinmenin yolunu bulmalı. Kino en son avladığı istiridyeyi bıçağının yardımıyla açmayı başardı. İçinde onu dev bir inci bekliyordu. Hem de bugüne kadar gördüğü en büyük mor bir inci. İşte orada dev inci bir ay görkemiyle parlıyordu.
Kino'nun bulduğu bu dev inci kulaktan kulağa yayıldı. İşin garibi herkesin gözü kulağı bu inciden alacağı payla dolup taşmıştı. Keşke sadece onların olsa. Kino da artık başka hayallerin onu esir etmesiyle farklı bir hayat düşünmeye başlamıştı. İncinin haberi tüm kasabayı sarmıştı. Rüyası ise karabasan gibi çökmüştü herkesin üstüne. Rahip nasıl olur da incinin satışından bir pay alabilirim diye düşünürken, dilenciler nasıl bir metiye etmeleri gerektiğini düşünmeye başlamışlardı bile. O günün sabahında Soyotito'yu sırf paraları yok diye tedavi etmeyen doktor bile Kino'nun yolunu gözler olmuştu. Bu saatten sonra kasabada başka bir şey konuşulmaz oldu. Varsa yoksa dev inci. Oturulan tüm masalarda tek konu buydu. Tüccarlar avuçlarını birbirine sürterek Kino'nun pazara gelip inciyi kendilerinin teklif ettikleri fiyata alacaklarını bekler olmuştu. Anlayacağınız her çeşit insan Kino ile ilgilenmeye başlamıştı. Satacak malı olanlar, hatırla iş yaptırmak isteyenler, dilenciler bile. İncinin parlak yüzüyle insanların mat yüzleri birbirine karışmıştı. Herkes Kino'nun incisiyle bir bağ kurmuştu birdenbire. Kino'nun incisi de herkesin düşlerine, yatırımlarına, düzenlerine, tasalarına, geleceğine, dileklerine, gereksinimlerine, tutkularına, açlığına katılıverdi. Arada tek engel Kino'ydu zaten. O yüzden de garip bir biçimde herkesin düşmanı oluverdi Kino. Kasaba bir anda kuyruğunda zehrini taşıyan bir engereğin ta kendisi oluvermişti. İlk başta da Kino'yu sokacak ve dev inciyi midesine yutuverecekmiş gibi gözüküyordu. Gel gelelim Kino ile Juana olup bitenlerden habersizdiler. Kendileri mutlu ve coşkulu olduklarından herkesin bu sevinci paylaştıklarını sanıyorlardı. Evlerinde kasabada yaşanan gerilimli ve çıkarcı düşüncelerden bir haber olan Kino, komşuları ve akrabaları ile bulduğu incinin onlara yakın gelecekte yaşatacağı müreffeh yaşamın hayalini anlata dursun, aslında daha sahip olmadığı hayatın hayali çoktan özellikle Kino'yu ele geçirmişti bile. Adeta bu geleceği bir kahinin cam küresinde görmesi gibi o da bulduğu dev incinin içinde görmeye başlamıştı. Karısına ve kendine yeni kıyafetler, yeni eşyalar, yeni bir düzen. Kendine bir yeni tüfek. Soyotito'nun iyi bir eğitim alması bile artık yaşamaya başlamıştı onun gözlerinde. Kino bundan sonra ne söylerse söylesin hepsi istisnasız, hepsi çoktan olmuş şeyler gibi düşünmeye başlamıştı. Aslında Kino'nun yaşantısı kırılmaya inciyi bulduğunda değil, bu düşünceleri asıl gerçekliği zannetmesiyle başlamış olmasıydı. Zaten kolonyal bir bölgede yaşayan Kino ve diğer yerli halkın hiçbirinin ne bir silahı ne de bir tüfeği vardı. Kino, statü atlayabilmek için en gerekli şeyin bir tüfek olduğunu düşünüyordu. Sonrasında oğlunun alacağı eğitimle kasabaya geri döndüğünde herkesi eğiterek kasabanın daha iyi şartlara sahip olacağını düşünmekteydi.
Kino farkında olmadan başka bir benliğin esiri altına girmeye başlamıştı bile. Dedikleri gerçekten çıkarsa Kino'nun bugünkü halini, neler dediğini, gözlerinin nasıl parladığını yıllar boyu kim bilir kaç kere anacaklar ve diyecekler ki, sureti değişmiş bir adam olup çıkmıştı canım. Sanki içine gizli bir güç girmişti. Her şey böyle başladı. Gördünüz nasıl ansızın yüce bir kişi katına yükseldi o andan sonra. Ben kendi gözlerimle gördüm. Şayet Kino'nun tasarıları gerçekleşmezse o zaman da şöyle diyeceklerdi aynı komşular. Her şey böyle başladı. Üstüne deli deli bir hal geldi. Saçmaladı durdu. Tanrı bizi bu tür illetlerden korusun. Evet evet, kurulu düzene baş kaldırdığı için Tanrı Kino'yu cezalandırdı. Ne duruma düştüğünü görüyorsunuz. Ben kafasından sağduyunun uçup gittiği anı gözlerimle gördüm. Kino'nun içinde çalan şarkı artık başka notaları basıyordu. Daha tempolu, daha gergin, daha çok dikkati kendi üzerine çeken bir melodiydi bu seferki. Önceden yanına gelip sevgiyle ayaklarına dolanan köpeği görmedi bile. Yine önceden hep iyi ve güzel anlamlar yüklediği kurbağa sesleri, cırcır böceklerinin haykırışları. Kino elindeki inciyi sımsıkı tutarak hiçbir lanetin onu etkilemesine izin vermeyeceğini düşünerek uykuya daldı. Kino inciyi bulduğundan beri kimler gelmedi ki bu sazlık bölgeye? Başta rahip, buruşuk ihtiyar ama gözleri o kadar kurnaz ki. Zenginliğe kavuşunca Tanrı'yı <clears throat> unutmamak yani bizzat zenginliğe kavuşunca Tanrı'yı unutmamak yani bizzat rahibin ta kendisini hatırlamak gerektiğini söyleyip durdu. Peki ya doktora ne demeli? Kapıyı suratıma kapatan uşağıyla birlikte geldi hem de. Aman aman, <laughs> aman aman sevsinler. Oğlumun durumunu merak etmişmiş. Sen onu benim külahıma anlat. Senin de derdin diğerleri gibi paramdan tırtıklamak.
Fakat Soyatito onu sokan akrebin zehrini çoktan vücuduna dağıtmıştı. Doktor da bunu tersine çevirebilmek için çeşitli ilaçlar vererek onu iyileştirmeye çalışıp durdu. İşi bittikten sonra da masrafı ne zaman ödeyeceğini sordu Kino'ya. O da bulduğu inciyi satar satmaz borcunu ödeyeceğini söyledi. Doktor inci hakkında hiçbir şey bilmediğini söylese de asıl geliş amacı bizzat böylesi büyük bir incinin varlığıydı. Kino'ya dikkatli olmasını, hırsızların onu çalabileceğini, şayet isterse inciyi kendi kasasında saklayabileceğini söyledi. Kino buna gerek olmadığını, zaten ertesi gün onu satacağını söyleyerek doktoru savuşturup gözden kaybolana kadar izledi. Kino aslında çoktan korkmaya başlamıştı. Doktor gelmeden hemen önce bahçeye gömdüğü inciyi bulunduğu yerden çıkarıp başka ve daha bulunamayacak bir yere gömdü. Başka ve daha bulunamayacak bir yere gömdü. Bu telaşını gören Juana, "Kimden korkuyorsun?" diye sordu. "Herkesten," dedi Kino. "Herkesten." Hikaye ilerlemeden bu kısımda herkesten ve her şeyden korkmaya dair bir şeyler söylemek isterim. Biz insanların doğduktan sonra öğrenilen korku hissi üç türlü gerçekleşir. İlki maruz kalınan olaya geliştirilen tepkinin, ikincisi başkaları tarafından transfer edilen bilginin, üçüncüsü ise çeşitli anlatılar ve görseller eşliğinde alınan uyaranlar yüzündendir. Yani korku en basit haliyle bile olsa duyularımıza hitap etmeli, sonrasında duygusal dünyamıza girerek bizi tetikte tutmalıdır. Yani başka bir deyişle gelecekten çok bugünü kaybetme korkusudur Kino'nun yaşadığı korku. İnciye yüklediği gelecek anlamı o kadar fazladır ki bugününü de içine alarak benliğini gasp etmiş ve her an başına bir şey gelecek endişesiyle şimdi de yaşayamaz olmuştu. Gerçi Kino'nun yaşadığı bu korkunun yarattığı endişenin bir kısmı incinin çalınma korkusuydu. Nitekim aynı gece feri kaçmış ocağın yanında uyurken dışarıdan gelen sessiz fakat dikkat kesildiğinde duyulacak kadar olan sesleri işittiğinde eline bıçağını alıp kapıdan usulca çıktı. Korktuğu başına gelmişti. Gecenin zifiri karanlığında kaç kişi olduklarını bilmediği insanlar bir yerleri kazıyor ve bir şeyler arıyorlardı. Hemen bıçağına davrandı ve karanlıkta eline gelen kumaş parçasına doğru bir hamle yaptı. Bu karşı koyuş ile hırsızlar apar topar oradan uzaklaştı. "Uğursuz bir şey bu. Uğursuz bir şey bu," dedi sertçe Juana. "Günah gibi bir şey bu inci. Bizi yok edecek. At şunu Kino. Gel taşların arasında ufalayalım onu. Gömelim. Gömdüğümüz yeri de unutalım. Gel gerisin geri denize atalım onu. Bize uğursuzluk getirdi Kino. Bizi yok edecek." Kino'nun yüzü kararlıydı. Kafası da istenci de.
Bu bizim tek şansımız, dedi. Oğlumuzun okula gitmesi gerek. Bizi içine gömülü tutan çanağı kırıp çıkmalı o. Sonra bıçağındaki kanı yerden aldığı bir parça toprakla temizledi. O sırada ama bu lanet inci hepimizi yok edecek diye haykırmaktaydı Juana. Tutkularımız bizi ele geçirdiğinde daha çok inanır ve daha sıkı sarılırız o tutku ateşine. Kino'nun yaşadığı bu durumu bir zamanlar Lidya Krallığı'nda çobanlık yapan Giges'in tesadüf eseri bulduğu yüzükle yaşadıklarına benzetmek çok da zorlama olmaz sanırım. Giges yüzük sayesinde görünmezlik gücüne ulaşmış ve bir zaman sonra kraliçeyi ayartıp Lidya kralını öldürerek yerine geçmişti. Giges ile Kino'yu birbirine bağlayan kısım ise tahmin bile edemeyeceği bir güce ulaşan insanın hırslarına ne kadar çabuk ve kolay kandığı olmalı.